وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ. Şimdi Yüce Allah hayat rehberimiz olan Kur'an-ı Azimüşşan'da ben insanları ve cinleri sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. Sadece bizler değil, bizim dışımızdaki mahlukatla alemlerin Rabbine ibadet etmek için yaratılmıştır. Her şey hal lisanıyla alemlerin Rabbi olan Allah'ı tenzih eder. Ben sizden benim için rızık toplamanızı, beni doyurmanızı istemiyorum diyor Allah. Sizi yediren de, içiren de, doyuran da benim diyor. Ben sadece sizden bana ibadet etmenizi istiyorum diyor Rabbul Alemin. Şimdi bizim sizi buraya getirmemizin gayesi, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hem insanlara hem de cinlere rahmet olarak, peygamber olarak gönderilmiş. Ve Kur'an-ı Azimüşşan'da başlı başına Cin Suresi diye bir sure vardır. Bir de Ahkaf suresinin sonunda cinlerden bahsedilmektedir. Ben o ayetleri sizlere okuyup anlatacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz sarafna ileyke neferen minel cinni yestemi'unel Kur'an. Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah diyor ki ya Muhammed, biz senin okumuş olduğun Kur'an'ı dinlemek üzere bir grup cinleri sana yönlendirdik. Ve iz sarafna ileyke neferen minel cinni yestemi'unel Kur'an. Ve o cinler Peygamberimizin Kur'an'ını dinlemek üzere bu mescidin olduğu yere geliyorlar. Ve geldikleri zaman birbirlerine diyorlar ki kalu ansitu.